Avengers Doomsday filmi ile ilgili yapılan son açıklamalarda Tobey Maguire'ın Spider-Man olarak geri döneceği kesinleşti diyebiliriz. Oyuncunun çekimlere katılmasıyla birlikte filmde yer alacağı zaten söyleniyordu. Hatta filmde göreceğimiz Loki'nin ekibinde Tobey'nin Spider-Man'i yer alacaktı. Bu yeni gelişme özellikle son zamanlarda Raimi'nin Spider-Man serisine tekrar sardığım için beni fazlasıyla heyecanlandırdı. Ancak sosyal medyada bu haberin ortaya çıkmasıyla birlikte insanlar Spider-Man'in filmde öleceğini ileri sürdü. Aslında bu konuyu haftalar önce zaten konuşmuştuk. Marvel ve Sony'nin ortak kararına göre Tobey Maguire'ın Spider-Man'i yeni filmde ölmeli. Bu ölüm hem iki binlerin başında izlediğimiz Spider-Man'in sonu olacak hem de yıllardır istenen ve özellikle No Way Home'dan sonra zirveye ulaşan Spider-Man dördün asla gelmeyeceğini netleştirecek. Hayranlar şimdiden Marvel üzerinde baskı kurmaya başladı. Eğer ki filmde Tobey'nin Spider-Man'i ölecek olursa M C U'yu bırakırız diyenler bile var. Ama ben olaya şu açıdan bakıyorum. Eğer ki Sony'ye kalmış olsaydı zaten No Way Home'un sonunda Tobey'nin Spider-Man'i ölecekti. İlk filmde Green Goblin'den kurtulan Spider-Man, Tom Holland'ın Spider-Man'i yüzünden gafil avlanacaktı. Ancak Marvel bunun aptalca olduğunu söyledi. Çünkü No Way Home'un amacı zaten Tom Holland'ın Spider-Man'ini parlatmak ve eskilerin desteği sayesinde ayağa kalktığını göstermekti. Tom'un Spider-Man'i kendini kaybetti diye Tobey'nin Spider-Man'i ölseydi film o zaman bile insanları delirtirdi. Marvel yönetimi Sony'nin istediği bu dramatik ölümü çok daha büyük bir proje olan Avengers Doomsday'e saklamış oldu.
Godspeed, Spider-Man.
Yani öyle ya da böyle adamlar Spider-Man dördü çekmeyi zaten düşünmüyorlardı. Çünkü Sony M C U'ya Spider-Man'i kiraladı ve kendi evrenlerinde live action Peter Parker Spider-Man filmleri çekemiyorlar. Anlaşmaya göre bir evrende olan karakterleri diğer evrende kullanamıyorlar. Tom Holland'ın anlaşması da Brand New Day filmiyle birlikte altıya yükseldi. Yani Tom Holland'a Brand New Day filminden sonra iki tane daha film çekerlerse Tobey'e Spider-Man filmi çekebilirler. Ama bunun için de ölme eşeğim ölme demekten başka şansımız kalmıyor tabii ki. Ben de sizlere Spider-Man dört gelecek demeyi çok isterdim ama maalesef ki süreç buna izin vermiyor. Kaldı ki zaten Secret Wars sonrasında tüm evrenler sıfırlanıp yeniden başlayacak. Yani her türlü Tobey'nin Spider-Man'i ölecekti. En azından bu şekilde hikayenin önemli bir parçası olarak yer alıp ölmüş olacak. Bence olaya şu anda bu açıdan bakmak gerekiyor. E ille de böyle dramatik bir sahne yaşatmak zorundalar mı? Bence değiller. Ama artık insanların Spider-Man dört beklememesi için belki de gereklidir.
You've spun your last web, Spider-Man.
Bu arada şunu da düşünmeniz lazım. Tobey'nin Spider-Man'inin filmde ölmesi bizim orijinal Raimiverse'deki Tobey'nin Spider-Man'i ölecek anlamına gelmeyebilir. Sonuçta çoklu evren dediğimiz yapı sonsuz sayıda dünyadan oluşuyor. Deadpool and Wolverine filminde Johnny Storm karakteri öldü diye bizim Fantastic Dörtlü evreninden gelen Johnny Storm öldü diyemiyoruz.
We don't know that guy.
Başka bir evrenden gelen varyant olması muhtemel gözüküyor. Dolayısıyla Marvel Tobey'nin Spider-Man'ini öldürse bile ileride bir gün Sony yine Spider-Man dört çekebilir. Bu ölüm sahnesinin herhangi bir engel teşkil edeceğini sanmıyorum. Yine de duygulandıran ve acıtan bir sahne olacak. Çünkü Peter Parker'ın özellikle ilk iki filmde yaşadığı olaylar benim hayatımın yansıması gibiydi. Tek farkı beni radyoaktif bir örümcek ısırmadı ve ben örümcek adam değilim. Ama onun haricinde bu elemandaki şanssızlık ve kadersizlik maalesef ki bende de var.
I want Spider-Man!
Spider-Man konusu haricinde Doomsday ile ilgili başka bir gelişme daha var. Biliyorsunuz ki Ian McKellen Magneto olarak filmde yer alacak. Kendisi film içerisinde Genosha adasına hükmedecek ve her zaman hayalini kurduğu mutant ütopyasına ulaşmış olacak. Bu dünya mutantların üstün olduğu bir sistem de olabilir, mutantların insanlarla iyi anlaştığı bir dünya da olabilir. Yani Magneto'nun motivasyonu filmden filme göre değişiyor. Ama asıl istediği şey mutantların dışlanmadığı ve ucube gibi görülmediği, diğer insanlarla eşit haklara sahip olduğu bir dünyada yaşamaktı. Maalesef ki dünya bu konuda hiçbir zaman mutantlara destek olmadı. Aksine tüm mutantlardan kurtulmak istedi. Çünkü insanlara göre mutantlar Tanrı'nın hatası ve kontrol edilemez bir güçtü. İnsanların da haklı olabileceği konular elbette var. Sonuçta o dönem zarfında mutantları kontrol etmek imkansız gibi bir şeydi. Ama gelişen teknolojiyle zaman içerisinde en güçlü mutantları bile hapsetmeyi başardılar. Dolayısıyla yeni X-Men zaman çizgisinde insanlık mutantlara da eşit haklar tanıyacak olabilir. Bu da Magneto'nun her zaman hayalini kurmuş olduğu mutant ütopyasını göreceğimiz anlamına geliyor. Magneto zamanla yozlaşıp mutantların tanrı olduğunu iddia etmişti. Ama zaman çizgisinin defalarca kez değiştirilmesiyle birlikte geçmişte neler yaşandığını anlamak gerçekten çok zor. Bu nedenle yeni filmde göreceğimiz Magneto'nun asıl amacı zorla inşa ettikleri bu düzeni korumak olacak. Aslında dünyalar arasındaki savaşta Magneto'nun diğer dünyaları yok etmeye sıcak bakma motivasyonu da tam olarak bu.
Çünkü sahip oldukları evreni kaybetmek istemiyor ve bunun için milyarlarca masum hayatı öldürebilir. Magneto filmin gri karakterlerinden biri. İdeolojisini tüm çoklu evrene yaymaktan ziyade sahip olduklarını kaybetme kaygısı yaşıyor. Kaldı ki evrenler reboot yediğinde Magneto'nun aynı amacından devam edip etmeyeceğini bilmiyoruz. Özellikle Avengers Doomsday açısından konuşacak olursak bence Magneto filme çok ayrı bir boyut kazandıracak. Böylesi bir karakteri filmde iyi kullanmak en azından Doktor Doom'u iyi kullanmak kadar önemli. Şimdi bana abartma, oha diyecekler de olacaktır ama bir de şöyle düşünün. Marvel Avengers Doomsday ve Secret Wars'tan sonra mutantlar üzerinden ilerleyecek. Bu nedenle Doomsday'de mutantları ve mutantların önde gelen karakterlerini ne kadar iyi işlerlerse o kadar iyi reklam yapmış olacaklar. X-Men evreninin sevilen karakterleri genelde Deadpool ve Wolverine olsa da bu dünyanın da kendi içinde çok büyük sorunları var.
Oh, yes, yes. Classic John Byrne Brown and Tan. Now, you fought the Hulk in this outfit, no?
Deadpool ve Wolverine gibi karakterlerin filmleri bu sorunları çoğu zaman yok sayıyor.
Let's go.
Bu nedenle yeni filmlere motivasyon sağlamak aslında eski Marvel filmlerinin en önemli dinamiğiydi. Bakmayın Endgame'den sonra bozdular ve artık hikayeleri doğru yerlerden birbirine bağlayamıyorlar. Ama Marvel filmleri bu saatten sonra bile eski ayarına geri dönecek olursa on numara iş çıkarırlar. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.